İl merkezine bağlı olan Ali Dağı bölgesinde ve Tut ilçemizde trekking, koşu, oryantiring ve yamaç paraşütü etkinlikleriyle zamanınızı heyecan dolu bir şekilde geçirebilirsiniz. O güzelim tane tane, inci gibi dizilen dünyaya nam salmış Besni üzümü ve bu üzümün pekmez, pestil, kesme, sucuk ve birçok farklı çeşitleriyle halkın önüne sunulduğu bir pazar olan Şire Pazarı bölge halkına önemli ekonomik gelir sağlamaktadır. Adıyaman'ın yöresel anlamda tüm çevre ilçe ve köylerinden gelen vatandaşların alışveriş yaptıkları Osmanlı döneminde yapılan tarihi bir çarşısı da bulunmaktadır. Oturakçı Pazarı olarak bilinen bu çarşıda yöreye özgü halı, kilim, cicim, çanta ve heybe gibi el sanatları ürünleri turistik hediyelik eşya olarak da satılmaktadır. Adıyaman.